Beni onunla yüzleştiremezsiniz. Ben, ben bunu görmek istemiyorum. Ben çok zor bir zaman geçirdim.
Kızım dolandırıcısın.
Mekselina'nın dayım dediğim kişi beni istismar etti iddiası herkesi şok etti.
Ben senden hoşlanıyorum dedim. Bana dokunmaya, temas etmeye çalıştı. Ben izin vermedim.
Mekselina'nın kendisini istismar ettiğini söylediği akrabası Serdal Bey'in eşi canlı yayına bağlandı.
Sen gayet çok doğru herkesi nasıl dolandırıp nasıl hayatı zindan edeceğini, sakın sözümü kesme. Nasıl bir şekilde komplo kuracağını çok iyi biliyorsun.
Mekselina kocama iftira attı. Yetmedi, bir de üstüne yirmi bin lira para istedi.
Benim eşimin hiçbir şekilde suçu günahı yoktur.
Ben açayım.
Madem bu kadar doğruları istiyorsun, yirmi bin lirayı aldınız. Aldınız kızım.
Buna karşılık Mekselina da bana değil avukatıma para verdiler dedi.
Ya avukatıma yirmi para verildi.
Evet aldınız.
Ben hiç para almadım ki böyle bir şeyden.
Evet.
Avukatımın masrafını karşıladılar, ödediler. Onlar ödemek.
Neyin karşılığında?
Ama bu çok niye karşılıyorlar?
Neyin karşılığında?
Biz, biz almadık.
Yayınımızda konuya dair belgeler istendi ancak yine Mekselina'nın belgelerine ulaşmak mümkün olmadı.
E
E, devletini verdin mi?
Hastanedeydik.
ya yok, E-Devlet şifrem yok, nüfus cüzdan seri numarası
Şu an girdim.
E niye
gerekiyor mu?
E-Devlet
verecektin?
Dedim ki ne dedim?
şifrem yok demedim.
Ne?
Dedim ki kimlik kartım.
Ya kızım yapma, yapma.
Konuşabilir miyim?
Yayınımıza konuşan herkes gibi Aysel Hanım da Muhteber Akçil'in maydanoz satarak geçindiğini ve kimseye borç verecek durumu olmadığını söyledi.
Maydanoz, e, efendim tavuk bir şeyler yapardı. Hani büyük bir meblası, insanla bir iletişime girecek böyle sosyal bir hayatı yoktu. Senin teyzen öyle bir insan değildi.
Yok ki.
Şimdi Mekselina ile Metin Bey'in arasındaki e, bu konuyu biliyorsunuz. Uzun zamandır takip ediyorsunuz zaten. Toplam burada da mı dört milyon var? Siz ne kadar verdiniz Metin Bey Mekselina'ya sizin iddianıza göre?
Burada daha fazla.
Ya o zamanki para düşük olabilir.
Sesinizi bir yükseltin şimdi.
O zamanki para düşük olabilir ama ben evimi sattım.
Evinizi sattınız, Mekselina'ya verdiniz.
O borçlarını ödedi.
on dokuz kalem kredi ödedik.
Yani kaç para toplam?
Dört buçuk o zamanın parası.
dört buçuk milyon Mekselina'ya verdiğini iddia ediyor. Mekselina da ben anneannemin de borç vermişti Metin Bey'e, onu ödedi diyor. Şimdi Mekselina, önce şuna gelelim. Dün sen saldırıya mı uğradın?
Evet. Ee, karakola da gittik biz.
Biraz sesini yükseltir misin?
<clears throat> Karakola da gittik.
Ne oldu?
Ben dün e, şeyde bizim evin orada bir kafede oturuyordum. Bana bir özel numaradan telefon geldi. Ama Metin Bey'in adı falan geçmedi. Sadece bu davalarla alakalı işte dolandırmak bu kadar kolay mı? Ya da işte istismar yalanı bu kadar kolay mı falan diye bir telefon geldi. Üç kere aldım. Üçüncü de özel numaraya kapattım. Daha sonra ekip arkadaşlarımı bilgilendirdim. Hani bilginiz olsun çünkü hep bilgilendiriyordum.
Yani seni dolandı Metin Bey'le ilgili mi böyle arıyorlardı?
Bunun ama adını vermediler. Yani ben Metin Bey tarafından falan diye bir kelime geçmedi. Daha sonra ben abimi aradım. Geldi beni aldı. Biz tekneye gittik.
Teknenin yerini şimdi söylemeyeyim de. Tekneye gittik. Daha sonra e, gittikten sonra ben abimin yanında kaldım. Anıl evde olmadığı için işteydi. Konser vardı, oradaydı. Gece saat üç, üç buçuk civarı Anıl'ı bizim teknenin oraya bıraktılar. Abimin skuterı vardı teknenin önünde. İşte tekneyi temizlediler. Abim bir tura çıkmış gün içerisinde. Daha sonra saat dört buçuk civarı biz tekneden çıktık. Eve doğru Anıl'la giderken ben yeri konumu arkadaşlara söyledim ama burada söylemeyeyim şimdi. Giderken tünel çıkışında bir tane araba bizim önümüze kırdı. Biz çok aldırış etmedik önce.
Hı hı.
Hani içkicidir bilmem falan. Gece zaten dört buçuk beşti. Daha sonra bizim evin oraya bağlı bir tane plakasız bir Passat önümüze kırdı. Siyah bir araba. Biz durduk haliyle, ışıkların oradaydı. Durduk, içinden ben sivil polis sandım. O saatte çünkü ne bileyim belki ehliyet, ne işiniz var dışarıda diye düşündük.
Durdu, ne dedi size?
Durdu, arabadan indi. İki kişi indi. Bir tanesi de şeyin kapının orada kaldı. Geldi böyle yaptı. Sen de millet şöyle iki parmağıyla dokundu bana. Sen de milleti dolandırmak ne biliyor musun? Sana hesabını soracağım, yayına çıkmayacaksın dedi. Hiçbir şey demedik. Anıl'a zaten Anıl çok sakin bir çocuktur. Öyle hakikaten çok sessiz ve korkak bir çocuktur. Anıl'a dedim ki sessiz kal, gereksiz yerde gereksiz bir hamleyle bizi yakarsın. Sustu Anıl. Konuştular, bizi bugünkü yayına çıkmamakla tehdit ettiler. Ben bir şey demedim. Alelacele oradan zaten karakola gittik. Gittikten sonra karakola bulunduğumuz konumu, nerede, hangi konumda olduğunu söyledim. Karakol bize dedi ki ben nereden bulacağım adamların eşkalini. Dedim ki ben buraya şikayetçi olma...
Hangi karakol dedi bunu?
Ee, burada söylemeyeyim isterseniz ama. Yani yani söylemeyeyim, ben tepki alıyorum.
Söyle söyle.
Gerçekten bulunduğum, yakın olduğum...
Tepki alma değil, biz kendimiz arayıp soralım karakola.
Ee, dışarıda söyleyeyim ekibe, çünkü neden biliyor musunuz?
Devletin kurumu, bunda bir beis yok ki.
Bir şey yok, söyleyebilirsin.
Efendim?
Hangi karakol, hangi ilçeye bağlı?
Devletin kurumu söyleyebilirsin.
Hayır, e, benim evime yakın olduğu için söylemek istemiyorum. Çünkü bir önceki karakolda söyledim. Sıkıntı yaşıyorum takipçilerimden. Çok tehdit aldığımı biliyorlar. Dolayısıyla evime yakın olduğu için söylemek istemiyorum.
Tam bize arka planda söylesin, biz de arayıp kendilerine bir soralım.
Tabii ki, tabii ki söylerim. Tabii ki de. Ee, yine bu aynı olayı ben söylemiştim artık. Onu mecbur söylüyorum. Buna benzer, bu sizin programa gelmeden önce Müge Anlı'nın programında yaşadığımda da yine evimin önüne kamera vardı. Biri gelip bizzat evimi, motorumu, plakamı çektiğinde eşkaline kadar telefondan indirip bunu vermiştim. Feriköy Karakolu'na gitmiştik biz. Kapının orada kulübenin içerisine aldılar. Eşkalini gösterdim. Bana dediler ki biz bir şey yapamayız. Ancak önünüze gelirler, takip ederler, gel.
Yani sana programa çıkma dediler. E sana bu kadar kızan biri programa çık dersen daha da çok dolandıranlar duysun diyor. Niye çıkma diyor?
Çıkma dedi. Programa çıkma, çıkarsan ölüm tehdidi verdi. Ben de bugün gelmeyecektim. Arkadaşlara da yazdım. Ben gelmek istemiyorum dedim. Olayı yaşadığım saat karakola gittik. Eve geldik. Ekip arkadaşlara yazdım.
Bahsedilen yerde Gökhan Bey güvenlik kamerası var mıdır?
Vardır, M O B S vardır.
Şu anda MOBESE sistemi İstanbul'u e, örümcek
Evet.
Her yerinde vardır.
ağı gibi sarmış şekilde.
Evet, bulunduğum yerde de var.
Mekselina Hanım'ı yani e, bahsettiği kendi arabasının takibi dijital iz olarak takip edilip Bu tespit edilebilir çok kolaylıkla.
Arabanın plakası yoktu. M O B S'ye beni gördüğü yerdeydim.
Hiç önemli değil.
M O B S'ye de gerek yok.
Türk polisinden kaçmadı o.
Dükkanların önündeydim. Yol ayrımı ama trafik ışık bir de şey.
Mutlaka bulunur kimse. Bir bulunsun bakalım kimse.
Evet, tabii e, şikayetçi olamadık işte.
Şikayetçi oldunuz değil mi? Niye?
E, bir öncekiyle aynı oldu işte. Onu da sorgulayın
E niye aynı olunca
Tehdit,
isterseniz.
şikayetçi olunmuyor mu?
tehdit takibi şikayete bağlı suçlardandır hukukta.
Hı hı.
Polise müracaat, şöyle polise müracaat ettiğiniz zaman
E şikayetçi olması gerekir değil mi?
Olmadık, içeri bile girmedik.
alınamayabilir ama savcılık müracaatıyla, çünkü savcı, savcılığa gitmesi gerekir.
Hı hı. Savcılık yapmadık evet, daha henüz. Sabah oldu zaten.
Yani sav, takibi şikayete bağlı suçlar polis tarafından adli olarak takip edilmez.
Çünkü polis karakolu bir öncekinde de şey dedi. Ben şimdi adamı aldım. Adamı bilmiyorsun, bulduk aldık. Adam dedi ki atıyorum kamera yok, ben bir şey yapmadım. Ya da evimin önündeki içinde şey demişti.
Tamam.
Fiziksel eylem yok değil mi size karşı?
Mekselina, şunu soracağım.
Yok, konuşma var.
Onu bir en azından biz yine de e, karakolu, sen hangi karakol olduğunu söyleyin, biz de onu yapalım, hem de kameralardan bulunsun.
Tabii ki de. Tabii ki. Tamam. Tamam.
Şimdi senin avukatının telefonunu istemiş bizim ekip arkadaşlarımız, vermemişsin.
Yok, avukatım istemedi.
Neden?
Bize link gönderdi az önce. Biz de yukarıdan U Y A B'a girdik sizin yerden, bilgisayarınızdan. Sonra Uğur Bey ancak bunu çıkartabildi. Detayına giremedik.
Bir şey söyleyeceğim ben, bir dakika. Senin e, avukatın müvekkili programa katılırken neden kendisi programa numarasını vermiyor?
Yok, hayır. Bu istismar mevzusunda bakan avukat vermedi. Bu başkaymış. Benim şu anki avukatımın istenmedi. Şu anki avukatım da bağlanmam demiyor.
Hiç bak, hiç telefonu vermeyen avukat ilk defa duyuyorum şu an program başladığımdan beri.
Telefonunu vermedi değil. Ben bağlanmak istemiyorum dedi. Bu benim.
Altını dolduramayacak olabilirler.
Yok, bağlanmayacağım. Biz bağlamayacağız. Biz soru soracaktık.
Ha öyleyse ben benlik problem yok. Ben bağlanmam dedi. Arabada aradım hatta. Şey, bu avukat şu an benim durumuma bakan avukat değil. Bu avukat o istismar davama bakan avukat.
Hı hı. Tamam. O avukatın numarasını bana versene.
Tabii ki de. Şimdi vereyim mi? Gelip.
Sen ara, ben konuşayım.
Olur.
Hı hı.
Bu benim e, istismar davama bakan avukat.
Tamam.
İnşallah açarsın. Olmadı size vereyim, siz arayın. Belki benimkini açmaz ama buyurun.
Sizinkini açmaz mı? Açar senin avukatın.
Ya şu an ben bağlama mevzusu falan verdim ya. Eski avukatım şu an yapmıyor. Hala gerçi vekaletim var ama.
Ama biliyordur. Olmadı siz alın bu numarayı.
Olur tabii ki de. Hatta bize linki kendi gönderdi. Ben hatta ekran falan attım. Hani girmiyor Ömür abi falan dedim ama bağlanır.
Numarası burada var arkadaşlar. Şunu alabilirsiniz.
Şimdi vereyim mi ben?
Evet.
Tamam.
Şimdi bir arası açmadı şimdi beyefendi.
Tamam.
Bir soralım bakalım şu hani parayla ilgili konuyu olacaktı. Niye bu Ömür e, Bey parayı almış?
Hı hı. Hatta işte link attı, detaylarını alabilirsiniz dedi. Girdik ama sadece bu çıktı.
Hı hı.
Burada da istismar davasının hala sürdüğü, hala karara çıkmadığı bir kağıt çıkartabildik. Başka hiçbir şey görünmüyor.
Şimdi Metin Bey, Şahsenem Hanım. Öncelikle soralım. Şimdi sizin bu e, süreçte bir hani herkes de görsün diye e, ne kadar borcunuz var? Şimdi siz bu parayı dört milyon T L, dört milyon dört yüz bin verdim ama bunun içinde krediler çekildi, evinizi sattınız. Ne kadar bir borcunuz var sizin?
Ben, benim şu anda bir trilyonluk altın borcum var. Bir de devam eden kredim var. Bu iki kredim on beş lira.
Ne kadarlık krediniz?
Bir, bir kira alıyorum on beş lira.
on beş lira aylık ödüyorsunuz, on beş bin.
Aylık ödüyorum.
Toplam ne kadar?
Benim bir Ya on iki ay galiba da iki taksit ödedik galiba.
Bu krediyi niçin çektiniz siz?
O hanım çekti.
Mekselina çekti.
Evet.
Nasıl çekti Mekselina o krediyi?
Esra Hanım ben sana bak şunu ben kısaca iki gün hiç konuşmuyorum.
Söyle.
Ben Ankara'daydım. Bu ikinci, ikinci dolandırmada.
Tamam, Ankara'daydın.
Ben on iki çeyrek geçen sana söylemiştim. Dört üç tane Cumhuriyet'im bir de görümcemden para aldılar. Hani bu konusu var ya Habbe Deniz. iki bin dolar da ondan almış. Bu, bu eşim artık neyle tehdit ediyorsa o zaman veriliyor mu? Onu da eve biriktirdik biz. Ama görümcemle konuşalım. O bağırlar olursa biz Esenyurt'ta oturuyoruz. Görüşemedik yani. Ha, evde hastam da var ama amirleri de gördü.
Ben alabilir miyim? Bir şey göstereceğim de.
Bir şey yapamadık. Ben altında her şey saklıydı. Ben eşime söylemedim.
Hı hı.
Biz orada şey yaptık, kızıma bir ev bulduk. Ben de dedim ki işte ondan da biraz birikimi var. Kızım dedim kredi çekmem dedim. Baktım bu kadar şeye dedim. Gittik ev iki buçuk milyar dediler. Evi iki bin, iki bin üç yüze indirdik. Ben kızıma eşime söyledim. Metin şurada şu var, burada bu var dedim. O zaman bu hanım da Metin'in yanındaymış. Anladın mı?
Altını söylediğin zaman.
Altını söylediğim zaman. O zaman te, bu, bu yanındaymış.
Sen altını söylerken yanında mı o? O neredeyim diyor Metin Bey sana o sırada?
Yani bana bir, bana bir yerdeyim demedi.
Teşekkür ederim.
Ama eşime
Metin Bey, senin yanında Mekselina varken hiç Şahsenem'e bahsetmedin mi Mekselina'dan, Şahsenem Hanım'a?
Önceki olayları biliyor.
Sesini bir yükselt.
önceki olayları biliyor musun? İkinci olayı bilmiyor. Müge Hanım, Esra Hanım.
Önceki olayları biliyordu hanım yani.
E tamam, önceki olayları biliyor, yanında ya Mekselina, söylemiyor musun karına?
Bu ikinci olayda, ikinci dolandırılınca yanındaymış işte bu hanım.
Tamam, onu söylüyorum, ikinci olmasına rağmen. E niye söylemiyor size?
Ben ya ne bileyim ben.
Niye söylemedi?
Ama sonra tehditle o altınları bana getireceğim, bana getireceğim. O iki bin doları da yine alıyor hanım.
Tamam, bir Metin konuşsun. Metin Bey nasıl yanında olduğunu söylemiyorsun?
Konusu. Ha.
Nasıl tehdit ediyor o sırada?
Ben bir şey sorabilir miyim? Ben bir şey sormak istiyorum.
Tamam, bir dakika. Mekselina yanındayken ne tehdit yapıyor da Şahsenem'e söylemiyorsun?
Ya Esra Hanım duyuyor altınların olduğunu.
Tamam, onu anladım, Metin Bey söylesin.
Bundan zaten benim e, kaç sefer de, değişik telefonlardan aradılar, açmadım. Bir aradı o şeyin telefonundan.
Hı hı. Değişik telefona bakılsın, benimle bir bağı var mı? Kişi bulunur, kişiye bakılsın, bağım var mı?
Tamam, yanındayken nasıl tehdit ediyor? Parayı alacak ya senden. Ne diyor?
Ya torunlarımla tehdit etti.
Esra Hanım.
Ne diyor? Bir sesini yükselt Metin Bey.
Torunlarımla tehdit etti. Ne diyor?
Ne diyor yani? Ne diyor?
Kaçırttırırım, öldürttürürüm diyor.
Tamam Esra Hanım, bir şey sorabilir miyim?
Yani bana para ver yoksa torunlarını öldürtürür mü diyor.
O on, o en son şeyde bankadan kredileri
Otelde.
Tamam.
çektikten sonra en son yirmi bir Mart'ta bütün kredileri bankalarda görüntülerimiz var yanında.
Mart değil, Nisan.
Niye gelip de dolandırdın?
Atmasını bilmiyorum. Akbank şubesinde Başak Hanım attı.
Sapıktı ya.
Borç diye de yazdı. Bu da yanımda.
Ben senin
Oradan benim kartı alıyor, para çekiyor. Yanımda.
Deniz Bank'a gidiyoruz, hep yanımda. Denizbank Allah'tan kredi vermedi. sekiz yüz kırk bin liralık kredi ve şey e, ek para biliyor musunuz? Ek paradan çekiyor. Kredi limitlerimi yükseltmiş. E, şeyi
Yükseltmişim.
Çok fazla.
ek hesapları ben kapatmıştım hepsini.
Yani benim haberim yokken hepsini yaptı diyorsun.
O mümkün değil de ben bir şey, ben şunlara bir cevap verebilir miyim izninizle?
Onlardan kesinlikle haberim yok yükselttiğinden.
Cevap ver, sonra bir telefonumuz var.
Tamam.
Heh.
Şimdi diyor ki beni tehdit etti, altınları getir, duydu, altınları getir evet.
Evet, torunuyla.
Dedi. Şimdi benim yanımdan gittin. E, İlla ki gittin, evine gittin. Ben seni tehdit ettiysem bence şikayetçi olmalıydın bir daha.
Biz zaten şikayetçi.
İkinci kere benim yanıma gelmeni gerektirecek bir unsur yok. Ben teşkilat değilim. Eğer beni şikayet etseydin sana diyelim ki yapacak olsam da bir şey yapamazdım. İkinci olarak bankaya beraber gittik.
Zaten şikayetçi etti. E, avukatla şikayetçi ettim.
Bunu zaten ben anlattım. Bir saniye. Şimdi bankaya birlikte gittik.
Dolandırıldım, ifademi verdim ben. Avukat da var.
Bankadaki görevli hanımefendinin yanına beraber oturduk. Bunu ben anlattım. Oturduğumuzda hanımefendinin muhatabı ben değilim. Çünkü bankanın hesabın sahibi sensin. Dolayısıyla bankacı sana soruyor. Açıklamaya ne yazayım diye bankacı hanımefendi hiç unutmuyorum.
Sen cevap verdin.
Hayır.
Sen cevap verdin.
Zaten bankada hiçbir görüntü ve ses kaydının silineceğini düşünmüyorum.
Borç dedi.
Ee, dolayısıyla diyelim ki ben cevap verdim.
Borç olarak yazdılar.
Benim yanımda da bankayı aramıştı. Biz ses kayıtlarının talebini istedik. Sen konuştun ve bankaya ben borcumu gönderiyorum diye açıklamaya yazar mısın dediğin zaten çıkacak.
Hı hı.
Şüphesiz olduğu için
Ha.
Borcumu gönderiyorum de senin
problemim yok. Deniz Banka'ya gittik. Deniz Bankası'na gittiğimizde
Şimdi Mekselina, tamam bu banka dolaşmalarını dinledik de ben şunu merak ediyorum. Ya bu adam borcunu ödemek için niye banka banka dolaşıp para topluyor?
en sonki buluşmamızda öyle yaptı. İlkinde böyle değildi.
Ama demek ki bu adam zor durumda, bankalardan kredi topluyor.
E tamam da bu benim sorunum değil ki. Ben kafasına silah dayayıp bir şey almadım diyorum.
E, şey Esra
sen almamışsındır.
E niye ama bu
Hanım.
Şimdi silah
Esra
adam bir borç...
almak lazım.
Esra Hanım.
Sapık çünkü.
dur dur bir dakika.
Ne sapık olduğu için mi yapıyor?
Sor bakın. Şunu e, savcılığa da sundum.
Esra Hanım yirmi bir
Ben burada çok ifade ettim. Yine etmek istiyorum. Metin amcanın Eylül ayına kadar hiçbir şeyini görmedim.
Ha.
tamam.
Hiçbir şeyini görmedim. Eylül ayında bana yaklaşımı değişti. Mesajlarımı verdim.
Eylül ayında para bitmişti zaten.
Tepki gösterdikten sonra şikayetçi oldu.
Söylediği şeyler para bitmiş.
Yani bunu zaten anlatamıyorum kimseye.
Şimdi tek tek bizim ekip arkadaşlarımız konuşuyor. O ifadeyle ilgili, bu ifade almama ile ilgili hiçbir şey olmamış. Karakolla böyle bir durum söz konusu
Yok ki öyle bir şey. Yok ki.
Hangi karakolla?
yok diyorlar. Almamamız olur. Hangi karakoldan bahsediyoruz?
Hani bu bahsettiğim olay Feriköy Karakolu mu?
İsmini vermişsin sen karakolun.
Evet, Feriköy Karakolu tarihini ben size vereyim.
Evet ama karakola konuştuk, öyle bir şey olmadı diyor.
Tamam, tarihini ben vereyim size. Kamera kayıtları karakoldan silinmez.
Tarihi dediğin zaten bugün değil mi?
Hayır, bugün gitmedim. Bugünkü Feriköy Karakolu değil.
Dün akşam mı?
Hayır, dün akşamki Feriköy Karakolu değil dedim. Bir öncekini bahsettim.
Ya ne olur Mekselina yapma bu kadar
Ya Allah aşkına ya yapma
Ya
ya.
ya.
yayını bir daha izleyin dedim ki bugün gittiğim e, karakol evimin dibinde, o da onu söylemeyeceğim dedim.
Sen öncekini öncekini karıştırma kızım.
Daha önce tamam e, yayından sonra ben söylerim, konuşuruz.
Tamam onu söylesin. Onu söyle, hangi karakol? Tamam söyle şimdi Zuhal.
Yayında söyle, arasınlar madem.
Zuhal gel.
Söylesin kulağına hangi ka- karakol. Değilmiş Feriköy.
Ben şimdi şunu merak ediyorum. Konunun en başından beri bir özetleyerek kafamda şöyle bir şey var. Rahmetli Muteber Hanım'la Metin Bey'in arasında bir arkadaşlık illiyet, tamam bir arkadaşlık illiyeti Mekselina Hanım'ın iddiası.
Hiç o arkadaşla ilgili bir şey yok ama.
Bu bağı nasıl kurabiliriz? Hiçbir şekilde anlatamıyoruz. Mekselina da bunu anlatamıyor.
Bu arada yayından önce Mekselina Feriköy karakolu demişsin.
Hayır, e, dedim ya ben şeyde bir önceki olayım az önce de anlattım. Bir önceki olayımda karakolun adını vermiştim diye verdim bir daha.
Hı hı.
Hani oraya gitmiştim bir önceki olayımda, kapıdan geri dönmüştük dedim.
Ama bir öncekini ne yapalım biz, biz seni şimdi tehdit edenleri soruyoruz.
Ben onun adını verdim dedim ya, öbürünü de yayından sonra veririm demiştim hatta, bu şekilde anlattım.
Hani böyle gidiyor ya böyle böyle bugün olayla atıp bugün.
Onu böyle söyledim.
Heh.
Şimdi Mekselina bunu açıklayamıyor.
Sus, sus.
Metin Bey ile Muteber Hanım'ın arasındaki illiyet bağını hiçbir şekilde açıklayamıyor.
Açıklayabiliyorum. Onu ben değil Metin Bey açıklayacak.
Metin Bey de böyle bir...
Sen attın onu ortaya. Sen attın ölmüş kadını.
Metin Bey de... Abla beklersen.
Bir saniye.
Sus. Sus.
Metin Bey de Muteber Hanım'la arasındaki bir illiyet bağının olmadığını söylüyor.
Hı hı.
Bu illiyet bağından kaynaklı bir borç para iddiası var.
Evet.
Tamam.
Bu paranın muhatabı, ilk muhatabı gene sensin. Alıp Metin Bey'e getiriyorsun. Belli buluştuğunuz yerde veriyorsun.
Hı hı. Doğru.
Bu da bir iddia.
Tamam.
Sonra aradan yıllar geçiyor. Muteber Hanım unutuyor. Parasının alacağını olmuyor. Rahmetli oluyor. Rahmeti bol olsun. Daha sonra siz tekrar tesadüfen bir yerde denk geliyorsunuz.
Ha?
Metin Bey diyor ki tamam artık ben bu borcu ödeyeyim. Burada tekrar siz muhatap oluyorsunuz.
Evet.
Muteber Hanım ortada yok gene.
Evet.
Da öldü Muhteber Hanım.
Çünkü Muteber Hanım öldü.
Tabii.
Velev ki bu, bu siz bu parayı alıyorsunuz. Bu parayı aldıktan sonra borca karşılık alıyorsunuz. Burada sizin açıklamanız gereken en kuvvetli nokta ne biliyor musunuz?
Nedir?
Muteber Hanım'la Metin Bey'in arasındaki illiyet bağı bir, bu paranın muhatap olma sebebi siz niye? İki.
Onu açıkladım.
Sizin şimdi bak ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Metin Bey'in de sizin de burada anlatmadığınız belirli noktalar var.
Ben anlatıyorum.
Metin Bey belki aile bağlarından çekindiği için bazı şeyleri anlatamıyor. Siz de o bazı şeyler var ya, o bazı şeyleri kullanıyorsunuz.
Ne düşünüyorsunuz? Ne o bazı şeyler?
Ya ben açık, yani Metin Bey kusura bakmayın direkt söyleyeceğim de ben sizin Mekselina Hanım'a karşı bir zafiyet duyup ona yönlendiğini düşünüyorum.
Doğru, zaten böyle.
Mekselina Hanım da o zafiyeti bu yönde kullandığını düşünüyorum.
Heh, işte şuna tamam.
Bekle. Bu yönde kullandığını düşünüyorum. Bu kullanmadan dolayı da bunu menfaate çevirip bunu metaya çevirdi.
Ona açıklık getirebiliyorum ben işte.
Ve bu metaya çevirdiği alanı da ölmüş bir kadın üzerinden açıklıyor. Benim
Peki size bir şey
Siz Muhteber
fikrim bu.
sorabilir miyim?
Hanım durumuna inanıyor musunuz?
Ben inanmıyorum Muteber
Avukat Bey,
Ona ben de hiç inanmıyorum.
Hanım'la.
avukat Bey bir şey sorabilir miyim?
Kimse inanmıyor.
Merak ettiğim için soruyorum.
Ben eski bir polisim, avukat değilim.
Özür dilerim. İzninizle ben bir şey sormak istiyorum. Diyelim ki gerçekten Metin Bey'in zaafından da ben bunu kullandım.
Sapık dediniz ya.
Ee, evet işte onu diyorum, olamaz. Yaşsal, yaştan dolayı olamaz. Dolayısıyla
Yaştan dolayı ilişkiniz olamaz başka bir şey. Metin size meyillenmesi başka bir şey.
o başka, ona geleceğim şimdi. Ona geleceğim.
Tamam oldu ve para aldı.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Şimdi vaktimiz kısa ya.
Şimdi ben para aldım. Diyelim bu adam zaaf duydu, aldım.
Dolandırıcı oluyor mu? Onu soruyor.
Hayır hayır. Hayır. Zaaf duydu, parasını kendi verdi isteği ve arzusuyla.
Hayır.
Ya bir dakika.
Hayır.
Ben hiçbir şekilde adamdan zorla, silah zoruyla almadım.
Dolandırıcılık çeşit çeşit Mekselina Hanım.
Mantıken ben neden dolandırıcıyım? Tamam.
Silah zoruyla alırsanız bu yağma, gaspa girer.
Tamam, neden dolandırıcıyım?
Kandırarak alırsanız, biraz önceki işlediğimiz konudaki Taner Bey'in yaşadığı gibi fark, tam o da bir metot.
O başka, beni ilgilendirmiyor o konu.
Şimdi şu araya gireceğim.
Metotlar çeşit çeşit.
Reklama gideceğiz çünkü. Şunu da söyleyeyim. Avukatın Ömür Bey'i aradık. Ömür Bey seni tanımadı.
Tamam.
Ama dedi ki ben hiç yirmi bin T L almadım dedi. Ömür Bey de seni tanıyamadı.
Yapmayın. Demek ki bağlanmak istemiyor. Alın avukatım işte.
Tamam ama
Neden bunlar hep sizi
Alın
yirmi bin T
buluyor?
avukatım işte.
L almadım diyor. O yirmi bin T L nereye gitti?
Bunlar sizi neden hep buluyor?
Ne bileyim ben,
Kısa bir aramız var.
Bizim avukatımızın numarası var Esra'nda.
avukatım işte.
Ver ver.
Hayır, şu anki avukatım.
Şimdi Mekselina, hani sen diyordun ya daha önce dolandırdığım kimse varsa hani gelsin yayına bağlansın, bir tane video var.
Hı hı.
Bu videoda bir e, beyefendi TikTok'ta yayınlamış bu videoyu. Şimdi bunu sana göstereyim.
Tabii ki. Ben...
Bu videoyu. Ee, senin e, sevgilin olduğunu söylüyor.
Heh, evet. Gördük onu biz.
Nerede?
O şey, biz ondan şikayetçi olacaktık. Şey dedi, ben avukatım, içerik çekiyorum. Bunu da canlı yayında içerik için yaptım dedi.
Arkadaşlar merhaba herkese.
Bona Pertekiz.
iki üç gündür e, Türkiye'yi sarsan Mekselina ve Metin olayı hakkında konuşmak istiyorum. E, Mekselina ile biz iki sene önce bir beraberlik yaşadık. Yaklaşık bir altı ay boyunca toplam iki kere falan görüşebildik. Bu süreçte böyle sürekli bana motorcu arkadaşlarım falan onların yanına gideceğim diyor. Benzin parası istiyordu. İşte benzinlikte sıkıştım diyordu. İşte kontör parası istiyordu benden. Benden böyle yaklaşık e, yani bir iki yıl içinde yaklaşık bir sekiz milyon T L falan ben bir para verdim. Sonradan da işte şimdi e, Müge Anlı'ya çıkınca çok da dolandırılmış hissettim böyle.
Ne adı?
Bona Pertekiz sigara içiyor demiş bir de bana.
Hani polise mi gitsem, karakola mı gitsem? Yazık günah adamcağıza.
Hı hı. Şey demiş, sigara parası istiyordu demiş.
Yani inşallah bu kadın
Şimdi senin sevgilin olduğunu iddia ediyor bu kişi ve diyor ki e, benden diyor iki yıl içinde sekiz milyon ihtiyacım var diyerek aldı.
Ben tanımıyorum kendisini. Hı hı. Şimdi öncelikle
E, sekiz milyon T L beni dolandırdı.
ben iki bin yirmi dört dokuz Temmuz'da ilk motorumu aldım. Var, benden sigara paket parası istiyor demiş. Hiç kullanmadım. Hani denedim bıraktım falan değil.
Hı hı. İsmi ne bu beyefendinin?
Vallahi Instagram'daki ismi Bona Pertekiz. Şimdi öyleydi Instagram'da, yine bakarım.
Mona Pertekis. Hı hı.
Ee, kendisi avukat gibi içerikler çekiyor. Ve bunu heh,
Oğuzhan Yiğit. Oğuzhan Yiğit Bey.
Siz bize ulaşın, böyle bir video çekmişsiniz, iddia etmişsiniz ki sizin birlikte olduğunuz kişi Mekselina ve iki yıl içinde sekiz milyon T L sizden aldığını söyleyip bir video yayınlamışsınız.
Evet. Hı hı. Bir de ben Oğuzhan Bey'i hiç tanımıyorum. Hani bakılabilir, yıllardır numaram aynı. Ben Oğuzhan diye birini hiç tanımıyorum. Medyada gördüm.
Hı hı.
Sonra avukatıma söyledim. Bundan şikayetçi olmamız gerekiyor. Bu çok büyük bir iddia dedim. Avukatım araştırmış, şu an ilgilenen. Dedi ki bu canlı yayın açmış meğer. Bu videoyu özel paylaşmamış. Canlı yayın açıyor ve yayında şey demiş. Ya işte ben e, dalga geçiyorum. TikTok'ta yorumların altına da makara yaptım işte anlamıyor musunuz falan yazmış.
Hı hı.
Ayrıca bir ekran görüntüsü var elimde bu kişiyle ilgili. Böyle bir yayın açtıktan sonra kendi orijinal hesabından destek yorumu atmış bana.
Sen ama bu Oğuzhan'dan da şikayetçi olabilirsin.
Oldum tabii ki de oldum Oğuzhan'dan. Ama e, daha yeni olduk.
Sonucu ne oldu?
Yeni avukat işlemleri yaptı. Tek tek bütün sosyal medyada bana kim iftira attıysa hepsinden tek tek oluyoruz şu an. Bu kişi bir de bana kendi orijinal hesabından destek yorumu atmış. Arkandayız Mekselina diye ben onun ekran görüntüsü aldım, kaptım hemen.
Biz bir Oğuzhan'a bir e, ulaşalım, o bize bakalım neler anlatacak.
Lütfen. Lütfen, hiç tanımıyorum çünkü inanın hiç tanımıyorum yani.
Böyle bir şey sevgilim falan değil diyorsun.
Tanımıyorum ki hiç. Oğuzhan Bey'i ben videosunu görünce şok geçirdim.
Şimdi şöyle yapalım. Sen dedin ya beni dün yolda çevirdiler, tehdit ettiler. Bizim ekip arkadaşlarımıza bugün karakola git, şikayetçi ol.
Tamam. Tamam.
Zaten olmama diye bir şey olmaz. Hep birlikte hem de M O B S kameralarına bakalsın.
Tabii ki de.
Ve şikayetlerini, şikayetini gerçekten almamışlar mı? Bir onu da öğrenelim. Çünkü bu da bir şey değil yani.
Tamam.
Şimdi kamu görevlisi ihmal.
İhmal.
Ee, bakalım gerçekten senin şikayetini aldılar mı almadılar mı?
Ee, tamam.
Bir onu da görelim.
Bir de bir şey daha soracağım. Ee, avukatım tanımıyorum demiş. iki bin on sekizde ben hala vekaletim durduğu için söylüyorum. Hala bir vekaletim söz konusu.
Hı hı.
Neden tanımıyorum dediğini anlamış değilim. Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum ama kendisi bize bir tanımadığını söyledi.
Ama inanın hala vekaletim söz konusu. Ya izniniz olursa ben bir iki şey söylemek istiyorum bu konularla alakalı. Öncelikle çok teşekkür ederim.
Şimdi süremiz çok az Mekselina.
Çok kısa söyleyeceğim. İnanın bunu söylemem lazım.
Bir kısacık söyle.
Ee, bu programda ağırladığınız için beni çok teşekkür ederim ama bir başka programdan geldim ben buraya. O programa hiçbir lafım yok. Herkes işini yaptı. Fakat ben yirmi iki, şu an yirmi üç yaşındayım. yirmi üç yaşında olmama rağmen insanlara karşı o tepkilere, gelen çirkin davranışlara çok sükunetimi korumaya çalıştım. Ama bir noktada artık patlıyorum. Ee, ben gerçekten kimseyi dolandırmadım. Bende ne namus bıraktılar ne şeref bıraktılar. Ben yine talep ettim sizden, yine ediyorum. Bilirsiniz ki bizim ülkemizde hiçbir şey kaybolmaz.
Hı hı.
Benim, ben kendimin araştırılmasını istiyorum.
Hı hı.
Benim hakkımda atılan bütün iddialar ortaya çıkar. Bana dediler ki adamlarla beraber olup para alıyorsun.
Evet. Mekselina, pazartesi devam edeceğiz ama ben senden hafta sonu şunu düşünmeni istiyorum.
Tamam. Tamam.
Ben senin bazı şeyleri doğru söylemediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer hani bana soruyorsun ya öyle olsa ne olur? Gerçekten öyle neyse Tam net olarak, yani doğru olmayan şeyleri de çıkar içerisinden tam net durumunu anlatırsan biz de daha net yardımcı oluruz.
Hı hı.
Çünkü mesela benim inanmadığım bir şey var.
Tabii ki de, tabii ki de.
Ben Muhteber Hanım'ın para verdiğine inanmıyorum. Yani bu benim belki hani e, sağduyulu, inançsal olarak ya şey olarak mesela ben hiç buna inanmadım.
Hı hı.
Ama diğer konularda hani zorla aldığın şey aldığın onları ben bilemem. Ya da gerçekten Metin Bey e, zaafıyla mı verdi, onlarla ilgili bir şey demiyorum. Ama Muhteber Hanım'ın para verdiğine inan.
Hı hı.
Hani ben bu kadar yıllık bir e, çalışma hayatım var, insan analizi ediyorum.
Tamam, ben size bunu kanıtlayayım. Şöyle yapalım.
Evet.
Ben sizden şunu talep ediyorum. Ben size bunu kanıtlayacağım.
Hı hı.
İki gün boyunca bununla çabalayacağım, uğraşacağım.
Çabala, kanıtla, tamam.
Sizden tek istediğim, siz de benim şu namus meselelerimi aklayın. Ben öyle bir insan değilim. Tek istediğim bu.
Tamam. Yani namusla ilgili bir konu yok bu arada.
Hani diyorlar ya, ya hayır dediler ya, iddia.
Biz zaten şimdi namusunu sen onunla oldun, birlikte ol, öyle bir şey söylemiyoruz.
Hayır şimdi yaşlı adamlar, siz demediniz. Yaşlı adamlarla birlikte olup yıllarca parasını almış.
Heh.
Bu Oğuzhan kim tanımıyorum.
Hı hı.
Hakkımda atılan istismar, hepsini aklayalım.
O zaman şöyle yapalım Mekselina, Oğuzhan'ı bulalım şeyini, sen de diğer noktayla ilgili belki bazı şeyleri doğru söylememişsin, onu değiştirmeyi düşünürsün ya da daha fazla bir detay kanıt bulursun.
Tamam. Tamam. Hı hı.
Pazartesi devam edeceğiz. Şimdi diğer konumuza geçelim.
Teşekkür.